Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Please strike me thunder.
Herkese selam izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Akalixsimurf. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Aurelion Sol oynayacağım. Zaten attığım videoda söylemiştim Aurelion Sol oynayacağımı. Hadi bakayım, karşımızda Draven var. Akali nereye geçti çok merak ediyorum. Bu arada buna da karşı biraz sıkıntılıyız ya. Öldük galiba. Ya Draven da bu oyunun en kolsuz çarı ya. Master bir bu iki. Yani kolsuz çarı ya. Ya sıfır. Sıfır yetenek çar. Ben de aldım da ben yetenek yeteneksiz çarlar oynayamıyorum ya. Aldım da. Bir iki el oynadım. Dediğim gibi yeteneksiz çar oynayamıyorum ben. Tek yapabildiğim şey şu anda böyle dürtmek. Diğer türlü ona ben hayatta girmem. Az önceki videoda kayıt alıyordum. Video otuz dakika sürdü. otuz dakika nedir? Yani. Yenildik tabii de mal takım olduğu için yani sekize bir gidiyorum. Bizim takım sıfıra on.
Bu videoyu inşallah kazasız belasız çekerim. Bu arada hey sen daha bakıyorum videoya like atmamışsın. Sen ne ayaksın? <laughs> At, bekliyorum hadi. Hadi at. At çabuk at. Atmıyorsun, beni kırıyorsun bak. O like at. <clears throat> Bu aralar pek aktif değilim. Zaten ilk atacağım videoda ben her şeyi anlattım. Onu onu. Gank'te atmazsınız yani. Aurelion Sol oynuyoruz şurada hocam. Yani Aurelion Sol oynuyoruz şurada hocam ya. Gank'te atmazsınız yani. Şşt. Şuraya koyalım. Hop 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 hop. Ya Aurelion Sol biraz korkak çar ya. Ben korkak çarları oynamayı pek sevmiyorum. Ama mesela Yasuo gibi, Zed gibi çarları seviyorum. Main de Akali zaten. Ha, bu arada da ufak bir bilgilendirme de yapayım sizlere. Siz de öğrenmiş olun. altı K Akali yaptım şu anda. <clears throat> Birinciliğe kasmak için şey yapıyorum. Ama ne yazık ki kasılmıyor. Çok eksiyorsunuz hocam. Akali birincisi olmak zor ya. Çin, valla bak hangi hero'ya girerseniz girin o hero'nun birincileri veya ilk yüz, hatta ilk yüzü full Çinli. Neden ben de bilmiyorum. Full Çinli. Bir tane daha iyi şundan. Ya elektrik ver açacaktım. Çat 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 çat. Aurelion Sol'dan dayak yiyor. İyiymiş gidi gariban. Garibans. Nasıl ya? Yaklaşma sen bana hocam. Hocam nereye geliyorsunuz hocam? Ay şifa bastı. Hı? Hı? Bir dakika ben o lane'de kalacağım. Bekle.
Şöyle direkt selamun aleyküm diye girişim yapacağım. Ya da aşağı. Hadi bakayım. Selamun aleyküm diye girdik oraya. Aha. Girmeyeceğim oraya. Zorlamak istemiyorum o kadar da. Karşıda da Akali var. İyi ki midde değil. Midde olsa ben çoktan ooo mafiş. Çoktan ölmüştüm. Rakan kaçmaz hocam. Rakan nereye kaçıyor? O stun'ı da iyi be kanka yani. Şu anda öğleden sonra tek yapabileceğiniz stun atıp dürtmek. Adam da gördüğünüz gibi stun'dan nasıl kaçıyor. Görüyorsunuz. Oo, orada ne oluyor öyle? Oyun arada bir donuyor ya. Ne yapıyorsunuz siz burada hocam? Ne oluyor lan? Çaldırın mı? Çaldım lan. Sus lan. Bu arada az önceki e, kayıt aldığım maçtaki Xayah yine karşıya gelmiş. Aynı Xayah. Değişiklik yok mal. Hı? Hadi onu da sen geldin. Hadi lane'e devam et. Hadi ye onu. Gariban. Vadinin alameti de bize. Oh bu el rahat. Rabadon alacağım direkt. Rabadon. Yani Char'da çok korkak oynamanız lazım ya. Baksana Xayah yine noob. Adam bir de platin ya. Utan ya utan. Noob platin. <laughs> İkinci ultisini kaçmak için kullanan Akali. Oynat bakalım. Hey işte hocam. Video silinmeden izle. Hı?
Şu kuleyi yıkalım da. Gel lan buraya. Oo aga aga ne oluyor sana aga? Aga sen bir uzaklaş aga. Geliyorum hocam. Hocam ben geliyorum oraya. Hocam bekle Draven. Ağzına sıçtım kulenin ya. Hocam bunun hesabını zor, intikamını alacağım hocam. Hocam nereye kaçtın? Hocam. Siz ne yaptınız orada ya? Oyun dondu. Noob. Yine noob'luğunu konuşturuyor. Pat. Oo nasıl buldum ama? <laughs> Gel. Gel bek bekle. Abi ben bunu da video çekeceğim gel. Üçüncü videomuz da çıktı. Öldük. Adam V S istiyor bende. İlla diyor ki gel benim <clears throat> gel beni kes diyor. Yani kötü oynadığı yetmiyor. Gel beni kes diyor. Ben de diyorum ki gelmezsen adam değilsin. Öl ama. Ama öl ama ya. Ya ama. Cana bak ya. Adam da nereden kalkan aldı ya. Hmm, ya. Çöpler ya. Ya hocam bizim Olaf yapacağını yaptı ya. ikide iki mi? ikide iki hadi bakayım. Köyünüz hocam.
Yıldızlar kendiliğinden parlamaz. Şok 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 şok. Pat. <laughs> Sevmeye başladım lan şu çarı. İstemsizce bir sevme duygusu belirdi. Baitle sen baitle. Sen baitleme yapma ya. Sen oynama ya. Mal mısın? Kaç milyon insan geldi oraya? Ben kaçıyorum hocam. Uğraşmaya gerek yok. Base atmayacağım. Base'e yürüyeceğim. Base'e yürümeyin de ne bileyim ya. Yürümek değil, uçmak uçmak. Hocam fitlemeyin ama ya. Amma fitlemeyin ama ya. Adam ne oldu öyle eridi? Ne oluyor? Hı? Hı? Yo hala çöpsün yazayım mı? Kışkırtma. Yo hala çöpsün. Kışkırtma. Fışkırtma da diyebilirsin. Hı? Hı? Pardon, yanlış skill açtım. Kışkırtma. Bak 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 şimdi bak. En kışkırtıcı şey yazacağım. Sus. Ağla. Çöp seni iki eldir. Oyun dondu. Bekle. Bekle bekle oyunu. Ha. Geldi.
Bami'nin alevi alsam mı ki ben bu çara ya? Hocam direkt gitti hocam. Ha, çarpat. Çarpatmasaydı çalacaktım. Oğlum oyun niye donuyor ya? Tabi otuz dakikalık video olduğu için maalesef. Donması normal. Ve videoyu da silmeden direkt diğer şeye girdim. Daha büyük bir sıkıntı. Oğlum ne oluyor ya? Ben giremiyorum şeyim diye. Öğleden sonra diye de. Cana bak. <laughs> Eğleniyoruz oğlum sen. <laughs> Rakan haklı valla, ben eğleniyorum. Pardon. Orada galiba Aurelion Sol'a şey gelmiş ya. Reverse müdür ne denir artık ona. Hop hadi bakayım. Oyun dondu. Ananı. Ananı. Lan öleceğim. Lan. Timo falan atla. Ha tamam, Timo bitti. Hiç yürüyemem beyze beyze atacağım. <laughs> Hiç yürüyemem. Yalnız beni çekerse fena sıkıntı. Benim çekilmemem, çekmem lazım. Uy. Ya. Supa bak. Ya cidden supportumuz çok güzel ya.
Aptala bak. Abi Allah aşkına Rakan'ın düz vuruşu çeyrekten çeyreğin çeyreğinden bile az can götürüyor. Be aptalın evladı. Sen A P çıkıyorsun. Ya bir insan bu kadar mal olamaz ya. Oyun yavaş yavaş donmaya başladı video yüzünden çünkü. Bu ne abi ya? Aa, vurdum hasara bakın ya. Oyun donuyor dediğim gibi videodan dolayı. Lamit gidiyor. Abi Vayne çok haklı şu anda ya. Yani cidden Rakan'a A P çıkanı da ne bileyim. Bir de bize diyor ki oyun bilginiz yok. Ya bunu diyen kişi Rakan'a şey çıkıyor. Baksana adama ya. Neyse. G G bu. Ben bu videoyu yeneceğim artık. Tabii videoyu keseceğim öldüm yani. Burayı kesmem. Neyse kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz bu arada. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Yine videolar at atıyor, atmaya çalışacağım yine. Çünkü bu sınavlarım vardı yine söyleyeyim.
Yani beğenip paylaşmayı, like, yorum atmayı, bütün her şeyi yapın ya. Yapın, mutlu olalım biz ya. İleride çekilişlerimiz olacak. dört yüz R P falan. Neyse, bir, bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.